Bu süreçte açılan özel eğitim kurumlarından birisi de merkezi Ankara'da bulunan Özel İris Akademi İş Sağlığı ve Güvenliği Eğitim Kurumu'ydu. İris Akademi, sağlıklı ve güvenli çalışma ortamlarının oluşmasıyla kalite, rekabet, sürdürülebilirlik ve verimliliğin artmasının sağlanabileceğine inanan bir eğitim kurumu olarak hizmete girdi. Bakanlığın belirlediği müfredat uyarınca oluşturulan eğitim materyalleri ve donanımlı eğitmen kadrosuyla iddialı bir başlangıç yapan İris Akademi, kısa sürede Türkiye'nin en büyük iş sağlığı ve güvenliği eğitim kurumu oldu. İştigal edilen alanın hassasiyetine uygun bir yapılanmayla eğitim faaliyetlerine başlayan İris Akademi'yi kurucu ortaklardan Adnan Yüce şu sözlerle anlattı.
İris Akademi olarak şu anda Türkiye'nin en büyük iş sağlığı ve güvenliği eğitim kurumuyuz. Ankara, İstanbul, İzmir, Samsun, Diyarbakır başta olmak üzere ülkemizin birçok şehrinde faaliyet göstermekteyiz. Kurumlarımızda 2013 yılı itibariyle toplamda 5450 iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanını mezun etmiş bulunmaktayız. Eğitim politikamızın temel amacı iş güvenliği uzmanlarının ve iş yeri hekimlerinin mevcut çalışma ortamındaki riskleri karşılayabilecek düzeyde bilgi ve beceri ile donatılması, alınması gereken önlem ve kontrol faaliyetlerini en üst düzeyde yerine getirebilecek inisiyatif sahibi bireyler haline getirilmesidir. Aynı azimle İris Akademi olarak ülkemize eğitim alanında katkı sunmaya devam edeceğiz.
Dünya üzerinde bugünkü rakamlarla 1 milyar 200'ü kadın toplam 3 milyar çalışan bulunmakta. Ancak maruz kalınan iş kazaları ve meslek hastalıklarından dolayı her yıl 2 milyon 300 bin insan hayatını kaybetmekte. Türkiye'de ise bu oran yılda 1454 can kaybı, 2085 sürekli iş göremezlik olarak kaydedilmekte. Bu olumsuz tablonun ortadan kalkması adına üstlendiği sorumluluğun bilincinde bir eğitim kurumu olan İris Akademi, iş yeri hekimliği, iş güvenliği uzmanlığı ve iş yeri hemşireliği alanında uzman eğitmenler nezaretinde iş sağlığı ve güvenliği eğitimi vermektedir.
Verimliliğin güvenli ortamlarda mutlu çalışanlarla mümkün olabileceğine inanan İRİS Akademi, formel bir süreçten çok sahada olumlu sonuçlar veren etkin eğitim modeline öncelik tanımaktadır. Ülkemizin iş yeri kazalarında uğradığı büyük çapta maddi kayıpları ve daha da önemlisi telafisi olmayan can kayıplarını önlemek İRİS Akademi'nin temel gayesidir. İRİS Akademi açıldığı günden bu yana binlerce kursiyerini Türkiye ortalamasının üzerinde bir başarı grafiğiyle mezun etti. Akademide eğitim gören öğrencilerin kurumla ve eğitim kalitesiyle ilgili düşünceleri de özel İRİS Akademi, İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetimi için büyük önem taşımakta.
Günümüzde artık iş sahalarında bir sürü tehlikelerle insanlar karşı karşıya. Ben de onlara yardımcı olabilmek için, kendime bir iş sahası yaratabilmek için bu kursa başladım.
Kurumsal olduğunu düşündüğüm anlamda İRİS Akademi'yi tercih ettim. Hem buradaki arkadaşlık ortamı da kısa bir süre olmasına rağmen güzel, iyi dostluklar elde edildi ve bunun ileride de devam edeceğini düşünüyorum.
Yani iş yeri tehlikesi nedir, iş yerlerindeki tehlikeler nelerdir? Onlar hakkında çok fazla bilgi sahibi değildim. Ancak bu kursa katıldıktan sonra fark edemediğim birçok tehlikenin olduğunu anladım. Bu kursun bana çok faydalı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Yüzlerce çalışanıyla aynı zamanda önemli bir istihdam kaynağı da olan İRİS Akademi, Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya, Adana, Samsun, Konya, Diyarbakır, Bursa, Malatya, Mersin, Kahramanmaraş, Eskişehir, Erzurum ve Manisa illerinde faaliyet göstermekte. Hizmet zincirine yeni halkalar ekleyerek yoluna devam eden İRİS Akademi, Türkiye'nin en büyük iş sağlığı ve güvenliği kurumu olarak ülkesine katkı sunmayı sürdürme azminde. Özenle seçtiğimiz eğitmen kadromuzda yer alan A sınıfı iş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri, emekli iş müfettişleri ve Türkiye'nin seçkin üniversitelerinden öğretim üyeleri elde ettiğimiz başarıda önemli yer tutmaktadır. Temel eğitim politikamız, mezun ettiğimiz iş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri ve yardımcı sağlık personellerinin çalışma ortamlarındaki riskleri bertaraf ederek beklentileri karşılayabilmesi, maksimum bilgi ve beceri düzeyiyle gerekli önlem ve kontrol hassasiyetini kazanması, inisiyatif alabilen uzmanlar olarak muhtemel iş yeri kazalarını önlemede büyük rol oynamasıdır.
220 saatlik toplam uzmanlık eğitimlerimiz teorik ve pratik olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. 90 saati uzaktan internet yoluyla verilen eğitimlerin 90 saatlik bölümü de yüz yüze verilmektedir. 40 saatlik pratik dilim ise kursiyerlerimizin iş başındaki uygulamalı fiili eğitimini kapsamaktadır. İş güvenliği uzmanlığı programlarından tüm mühendislik ve mimarlık fakültesi mezunu, mühendis ve mimarlarla teknik öğretmenler, üniversitelerimizin fizik, kimya ve biyoloji bölümü mezunları faydalanmaktadır. İş yeri hekimliği ve yardımcı sağlık personeli eğitimlerimize ise doktorlar, hemşireler, sağlık memurları, acil tıp teknisyenleri ile çevre sağlık teknisyenleri katılabilmektedir. Türkiye'nin en büyük iş sağlığı ve güvenliği eğitim kurumu olan İRİS Akademi, ilhamını ülkesinin insan kalitesi ve üretim gücünden almaktadır. Halkımızın mutlu, müreffeh ve güvenli yarınları için tüm gücümüzle çalışmaya ve büyümeye devam ediyoruz.
Ben internetten çok araştırdım. İşte arkadaşlarımla fikir alışverişi yaptık. Nereye gitsek, neresi daha sağlıklı olur bizim için gibisinden. Birçok kurumla gidip görüştüm. Çalışanların sıcakkanlılığı, eğitim kadrosunun güzel olması, eğitimin güzel olması benim için tabii artı bir şeydi. Ve geldiğime de hiç pişman olmadım işin açığı.
Evet, ben endüstri mühendisliği mezunuyum. İş sağlığı güvenliğinin şu anda zaten yeni kanunlarla oldukça ön plana çıktığını fark ettim ve ileride daha da Avrupa süreci dolayısıyla daha da önemli hale geleceğini düşündüğüm için mezun olur olmaz bunu almak istedim. Daha sonra araştırmaya başladım kursları ve içinde ciddi düşündüklerimizi arkadaşlarımızla birlikte değerlendirdik ve İRİS'e gelmeye karar verdik.
Zaten hani sektörde var iş kazası. Yani kişisel koruyucu donanımı bile işçiye kullandırtmak mesele. Biz projelerimizde gördük. Bu anlamda iyi olacağını düşünüyorum. En azından insan sağlığı hani zaten ülkemizde dersi. En azından bu alanda belki bir şeyler yapılabilir. Bir insan bir insandır hani. Hani maddi külfeti tabii ki var. Ama iyi olacağını düşünüyorum ben. Yani kesinlikle gerekli bir şeyden. Geç bile kalınmış olduğunu düşünüyorum iş sağlığı konusundaki çalışmaları.